Evet, selamünaleyküm kıymetli hocam. Yeni bir videoma, yeni bir soru faslına hoş geldin. İçin pekiştirme mahiyetli olan sorular. Bunlarda bir eksik gedik görürsem baştan da ifade edeyim hocam. Kimse profesyonel değil, kimse dört dörtlük değil. İnsan nisyana, unutkanlığa, hataya yatkındır. Amacım tereciye tere satmak da değil. Dolayısıyla buradaki gelişimimizi tamamlamak, mevzuat noktasında yeterli bilgiye sahip olmak, sınavlarda biraz daha kolaylık, mülakatlarda biraz daha kolaylık sağlayabilmek açısından böyle bir proje düşündük. Bu projeyi inşallah tamamına erdiririz. Sizin desteklerinizle, sizin beğeni butonlarınızla, sizin paylaşmalarınızla bu camiamız daha da artacak. İnşallah bu noktada biraz daha yetkin hale geleceğiz kıymetli hocam. Evet, sorularımıza hemen başlıyoruz. Dini Yayınlar Döner Sermaye İşletmesi'nin başlangıç sermayesi ne kadardı hocam? Ne kadardı? Evet, 20 milyondu hocam. Ne kadar artırabiliyorduk? 10 katına kadar artırabiliyorduk. Evet hocam. İkinci soru, Diyanet İşleri Başkanlığı Döner Sermaye İşletmesi'nin sermayesi en fazla kaç liraya kadar çıkarılabilir? Hocam 20 milyonun 10 katı 200 milyon şeklinde düşünün. Evet, döner sermaye gelirlerinin kullanılabileceği alanlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Hocam, turizm yatırımları mı? Kitabevi açmak mı? Tarım faaliyetleri mi? Burs dağıtımı mı? Hocam bu aklını karıştırabilir. Döner sermaye ile döner sermayenin harcanabileceği noktalar arasında kitap evi açmak gelir kıymetli hocam mevzuatta yazan seçeneklere göre. TDV'nin bağışlarıyla bunları karıştırmayalım hocam. Dördüncü sorumuz, döner sermaye işletmesi gelirlerinden elde edilen fazla karlar hangi ayın sonuna kadar genel bütçeye aktarılır hocam? Evet. Ocak mı, Şubat mı, Mart mı, Aralık mı? Şubat hocam. Şubat ayının sonuna kadar beklenir fazla karlar ondan sonra genel bütçeye aktarılır hocam. Beşinci sorumuz, Diyanet İşleri Başkanlığı ile gerektiğinde işbirliği yapabilecek kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Türk Kızılayı mı? Hayır. Türkiye Diyanet Vakfı mı? Evet, TDV. Milli Eğitim Bakanlığı mı? Hayır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı mı? Hayır hocam. Türkiye Diyanet Vakfı. Ha, gerekirse diğerleriyle de yapar mı? Yapar. Ancak buradaki gerektiğinde işbirliği yapabilecek mevzuat özellikle yardımlaşma, özellikle parasal noktada olduğu için hocam Türkiye Diyanet Vakfı olarak karşımıza gelir. Ha, Milli Eğitim Bakanlığı, ya bunu işte din hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün Din Hizmetleri Biriminin yapacağı faaliyetler noktasında ortaklaşa bir iş yapılabilir. Projeler düzenlenebilir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hakeza işte din hizmetlerinde manevi rehberlik ve danışmanlık bürolarımız, bunlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla ortaklaşa projeler yürütebilir. Onlar ayrı bir mevzu ama direkt işbirliği yapabilecek kuruluş olarak karşımıza, hatta vakıf olarak yani Türkiye Diyanet Vakfı şık olarak karşımıza gelmekte. TDV hakkında aşağıdaki kanun hükümleri uygulanmaz diyor. Hangisi uygulanmaz? 657 sayılı kanun mu? 5018 sayılı kanun mu? 5072 sayılı kanun mu? 25 47 sayılı kanun mu? TDV hakkında hangisi kanun hükümleri uygulanmaz? Hocam ayrı özel bir konumu vardı. 50-72 sayılı Dernek ve Vakıflar Kanunu hükümlere uygulanmaz hocam. TDV'nin ayrı bir özel hükmü vardı. Diyanet İşleri Bakanlığı'nın yurt dışı teşkilatı hangi birimlerden oluşuyordu hocam? Evet, müşavirlik ve ateşelik değil mi? Evet, doğru şıkkımız da Bursa olarak karşımıza geliyor. Elçilik, konsolosluk, yani zaten oralarda çalışan din hizmetleri ile görevi, ateşelik ve müşavirlik, koordinatörlük ve şube müdürlüğü. Hayır hocam. Müftülük ve başkanlık. Doğru şıkkımız Bursa olarak karşımıza gelmekte. 8. soru. Yurt dışı görev süresi normal şartlarda kaç yıldır hocam? Normal şartlarda 3 yıldı hocam. Buna artı 1 de ekliyorduk Cumhurbaşkanı onayıyla. Yurt dışı görev süresi uzatılabilir mi? Evet. Uzatılabilir. 1 yıla kadar da uzatılabilir hocam. 10. sorumuz, yöneticilerin yetkilerini aslarına devredebilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekir? Yazılı ve açık sınırlarla belirtmesi gerekir mi? Evet. Başkan onayı gerekir mi? Bu bir dursun. Sadece sözlü bildirim olur mu? Bu bir dursun. Mahkeme kararı, bu bir dursun. Evet, yazılı ve açık sınırlarla belirtilmesi gerekir hocam, yöneticilerin yetkilerini aslarına devredebilmesi için. Peki 11. sorumuz, döner sermaye kapsamındaki gelir türlerinden biri değildir diyor. Bağışlar ve yardımlar var mıdır? Elbette ki. Kitap satışları var mıdır? Elbette ki. Faiz gelirleri hafazan Allah. Sınav gelirleri elbette. Hocam burada doğru şıkkımız Ceyhan olarak karşımıza gelmekte. Döner sermayede şartlı bağışlar nasıl kullanılır? Şartlı bağışlar hocam şart koşulan yer için. Yani şartlıysa o şartı yerine getirmek gerekir. Kıymetli hocam. Evet, 13. sorumuz, hac ve umre hizmetlerinde yapılacak denetimlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? İçişleri Bakanlığı denetimi, Sayıştay denetimi, Milli Savunma Bakanlığı denetimi, belediyelerce yapılan denetimi. Hocam Sayıştay denetimi, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığı denetçileri tarafından denetleme yapılır kıymetli hocam. 15. sorumuz, yurt dışında sözleşmeli istihdam edilebilecek kişiler hangi eğitim düzeyine sahip olmalıdır?
Yurt dışında sözleşmeli istihdamsa hocam ilahiyat lisans düzeyinde <clears throat> İslami ilimler düzeyinde lisans diplomasına sahip olması gerekmektedir kıymetli hocam. Evet. Döner sermaye işletmesi hangi yetkiyle kitap ithalatı yapabilir? Gümrük Başkanlığı mı, meclis mi, başkanlık kararı mı, yönetmelikle? İthalat, ihracat işini yapabilir hocam. Evet. 17. soru. Yurt dışı görevlerle ilgili dil şartlarını belirleyen belge hangisidir? Bu da yönetmeliktir hocam. Kanun, yönerge, genelge, yönetmelik olarak doğru cevap karşımıza çıkmakta. Yöneticilerin görevlerinin kapsamı hangi ölçütlere göre belirlenir? Kişisel görüşe göre mi hocam? Dini kanaata göre mi? Tecrübeye göre mi? Kıymetli hocam, performansa, mevzuat ve stratejik plana göre yöneticilerin görevlerinin kapsamı belirlenmiş olur. 19. soru. Hac ve umre hizmetleriyle ilgili harcamaların hangi hesap üzerinden yapılması gerekir? Genel bütçe hesabı mı? Başkanlık özel hesabı mı? Hac ve umre hesabı mı? Vakıf hesabı mı? Vakıf hesabı. Vakfımız da Türkiye Diyanet Vakfı'dır kıymetli hocam. Yurt dışı teşkilatındaki kadroların seçim usulleri kim tarafından belirlenir? YÖK tarafından mı? Yükseköğrenim Kurumu? Yok. Ortak Kültür Komisyonu ve Maliye mi? Bu bir dursun. Türkiye Büyük Millet Meclisi mi? Hayır. Dışişleri Bakanlığı mı? Hayır hocam. Ortak Kültür Komisyonu ve Maliye Bakanlığı aracılığıyla yurt dışındaki teşkilatın kadrolarının seçim usulleri belirlenmiş olur. Ha. Doğru yanlış sorulara geçelim. Yani biraz daha böyle bir farklılık olsun dedik. 21. soru. Döner sermaye işletmesi kitap evi açabilir mi hocam? Doğru mu yanlış mı? Açabilir hocam. Buradaki açamaz demiş. Dolayısıyla buradaki cümle yanlış olacak. Şartlı bağışlar döner sermayeye eklenemez. Eklenir. Yanlış. Hocam eklenemez demiş. Şartlı bağışlar döner sermayeye eklenebilir mi? Şartlı bağışlar. Bir saniye hocam. Şartlı bağışlar şart kılınan yere harcanır hocam. Evet. Şart kılınan yere harcanır hocam. Dolayısıyla döner sermayeye eklenemez. Buradaki doğru olacak kıymetli hocam. 23. soru. Yurt dışı görev süresi hizmetin gereği olarak uzatılabilir. Evet doğru hocam. 3 yıl normal şartlarda hizmet süresi var. Buna hizmetin gereği olarak bir yıl daha ne yapılabilirdi? Uzatılabilirdi. 24. sorumuz. Hac ve Umre Komisyonu TDV yapılacak ödemeyi belirler.
Hacı Umre Komisyonu TDV'ye yapılacak ödemeyi belirler. Evet hocam. Yani bir hacının masrafı ne kadar tutuyorsa, umrenin masrafı ne kadar tutuyorsa veyahut da kurban bağışı organizasyonları, kurban bağışı, hediye kurbanı, udhiye kurbanı, bunların tutarları, adaklar, bunlar ne kadar tutuyorsa bunlar zaten TDV aracılığıyla halledilir hocam. Hac ile hac organizasyonuyla ilgili ödemeleri de Hac ve Umre Komisyonu ne yapar? TDV'ye bildirir. Ona göre de ödeme belirlenir hocam. 25. soru. Dolayısıyla doğru. Şimdi döner sermaye karları her yıl Aralık ayında genel bütçeye aktarılır mı? Aralık, Ocak, Şubat. Şubat ayının sonuydu hocam. Şubat ayının sonuydu. Dolayısıyla buradaki yanlış olacak. 26. soru. Diyanet ile Türkiye Diyanet Vakfı'nın işbirliği yapması mümkün mü? Tabii ki mümkündür hocam. Gerekli gördüğü uzmanlardan, hizmetlerden faydalanabilir Diyanet İşleri Başkanlığı. Döner sermaye işletmesi ihracat yapabilir mi? Sadece ihracat değil, ithalat da yapabilir döner sermaye. Yurt dışı görevlerle ilgili sınavlar yalnızca yazılı olarak yapılır. Hayır hocam, yazılı da yapılır, sözlü de yapılır. Başkan yetkilerinden hiçbirini devredemez. Aslarına yazılı olarak sınırlarını <laughs> belli etmek üzere devredebilir hocam. Hangisi Diyanet İşleri Başkanlığı personelinin atamasında doğrudan belirleyici olan unsurlardan biri değildir? Atamayla alakalı doğrudan belirleyici unsurlar içerisindendir veyahut da değildir şeklinde. Personelin nitelikleri belirleyici mi? Elbette. Hizmetin gerekleri belirleyici mi? Elbette. Bölgedeki siyasi yapı bir dursun. İlgili mevzuat hükümleri elbette. Kıymetli hocam, bölgedeki siyasi yapıyla Diyanet İşleri Başkanlığı personelin atamasında bir belirleyici unsur, bir bağ göremedik. Dolayısıyla doğru şık olarak karşımıza Ceyhan gelmekte. İkinci soru, başkanlık teşkilatında görev yapan personelin görev yeri değişiklikleri hangi esasa göre gerçekleştirilir? Personelin beyanı esas alınır. Hizmet ihtiyacı, adalet ve objektif kriterler doğrultusunda yapılır. Görev süresi dolan herkes rotasyona tabi tutulur. Vali onayı gereklidir. Kıymetli hocam, elbette ki vali onayı falan da gerekli ancak buradaki hizmet ihtiyacı, adalet ve objektiflik doğrultusunda ne yapılır? Personel yer değişikliği gerçekleştirebilir ve bu da yönetmeliğe göre, esaslara göre belirlenmiş olur kıymetli hocam. Sözleşmeli personel istihdamında aşağıdaki şartlardan hangisi zorunludur?
Şuraya gelecek olursak ya zaten sözleşmelilerin durumu farklı oluyor hocam. Bunlar il içerisindeki <clears throat> görev yeri değişikliği dilekçeyle gerçekleştirilebilir. Fakat kadroluya geçtikten sonra MBSTS dediğimiz sınav var. Bu sınava girilecek ve bizim her ay sonu, bu tabi İmam Hatipler için geçerli. İmam Hatip ve müezzin kayyumlar için geçerli. Her ayın sonu gibi nakil başvuruları, yani boş kontenjanlar gösterilir. Bizim DİP BYS'de kendi sistemimiz var hocam. Başkanlığın kurmuş olduğum. Burada kontenjanlar gösterilir. Boş kontenjanlar, boş camiler, kadrolar yani. Buradan sen tercihini yaparsın hocam. Ondan sonra bu onay geldikten sonra, müftülükten onaylama gerçekleştikten sonra bir sınav, yani bir mülakat gerçekleştirilir. Gideceğin yerde olur hocam bu da. Orada bir ön eleme, bir ön mülakat şeklinde basit bir şekilde mülakat gerçekleştirilir. Müktesep puanına göre de hocam eğer ki oraya atanan, orayı tercih eden birden fazla imam arkadaş varsa, müezzin arkadaş varsa onların durumuna göre sizin de puanınız hesaplanaraktan en yüksekten en alçağa göre ne yapılır? Sizin niteliğiniz, sizin o tabii işte A, B, ondan sonra C, D şeklinde kadroları var. Bu nitelikleri de göz önünde bulunduraraktan müftülük sizin atamanızı, yani naklinizi gerçekleştirir veyahut da gerçekleştirmez. Buradaki dediğimiz gibi hizmet ihtiyacı önemli. Oradaki konjonktürel durum önemli. Ve sizin kadroluysanız MBSTS puanınız, bunun akabinde başvurunuz, başvuru neticesinde sözlü mülakat ve ondan sonra sizin nakliniz onaylandığı zaman gerçekleştirilmiş olur kıymetli hocam. O da yani yüzeysel olarak süreç bu şekilde süreç bu şekilde işler. Diğer soruya geçelim. Sözleşmeli personel istihdamında aşağıdaki şartlardan hangisi zorunlu değildir? KPSS puanı zorunlu mudur? Hocam atama için elbette ki. Yazılı sınav, işte o KPSS puanında yazılı sınav şeklinde düşünün veyahut da KPSS'den sonraki DHBT diyeceğimiz o sınavı o şekilde düşünebilirsiniz. Sözlü sınav yani mülakat, ondan sonraki süreçte zaten bunlara girmeye ilk ne diyelim ilk sıralara girmeye hak kazanırsanız mülakata çağrılma durumu gerçekleşirse mülakat da evet. En az 5 yıl hizmet şartı hocam ya zaten adam bir girme koşulu yani bu farklı bir şey. Bu biraz ne yapmış? İşi abartmış hocam. Doğru şıkkımız Denizli olarak karşımıza geliyor.
Dördüncü sorumuz, sözleşmeli personelin kadroya geçişinde aşağıdakilerden hangisi belirleyici değildir? Performans değerlendirmesi elbette. Disiplin cezası bulunup bulunmaması elbette. Çünkü 657'ye tabisin, tabi olacaksın. Bu durumlarda göz önünde alınacak. Görevdeki süresi elbette. 2 yıl dolduran hemen geçmiyor. 3+1 dediğimiz bir sistem var. Yabancı dil seviyesi, bu farklı bir mevzu. Bu bizim sözleşmeli personelin kadroya geçişinde belirleyici niteliklerden değildir hocam. Diyanet Akademisi'nin 5. sorumuz. Diyanet Akademisi'nin kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir hocam? İlahiyat fakültelerinin denetimini sağlamak mı? Hayır. Din görevlilerinin yurt dışı atamalarını belirlemek mi? Hayır. Yeni alınan din görevlilerine eğitim vermek mi? Bir dursun. Yalnızca imam hatiplere kadro sağlamak mı? Hocam yeni alınan din görevlilerine eğitim hizmetini Diyanet Akademisi gerçekleştirmiş olur. Amacı da budur hocam. Altıncı soru. Diyanet Akademisi eğitimi sonunda başarılı olamayan adaylar için hangi durum geçerlidir? Göreve başlatırlar ancak deneme sürecinde değerlendirilir. Yok. Akademi eğitimi tekrar ettirilir. Nereye kadar? Başka bir kamu kurumuna yönlendirilir. Yok. Bunun alakası yok. Şu bir dursun yine. Atamaları yapılmaz. Hocam atamaları yapılmaz. Başarılı olmayan adaylar için atama söz konusu değildir kıymetli hocam. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Diyanet Akademisi eğitim sürecinde yer alan temel faaliyetlerden biri değildir? Mesleki formasyon eğitimi verilir mi? Verilir hocam. Aday değerlendirme sınavları yapılır mı? Yapılır hocam. İdari yargı eğitimi bir dursun hocam. Rehberlik ve danışmanlık hizmetleri hocam, kıymetli hocalarımızın o eski tecrübelerinden bahsetmeleri bile bizim için hem rehberlik hem danışmanlık hizmeti noktasında önemli bir yere sahiptir. Dolayısıyla buradaki cevap şıkkımız Ceyhan olacak kıymetli hocam. Diyanet İşleri Başkanlığı müfettişleri hangi görevleri yürütür? Merkez teşkilatı görevlendirmeleri içerisinde düşünmek lazım. Camilerde imamlık yapar mı? Hayır. Akademi eğitimleri verir mi? Hayır. Denetim, inceleme ve rehberlik yapar hocam. Taşra teşkilatında da, taşrada da müfettişlerin görevini murakıplar gerçekleştiriyordu. Evet. Diyanet İşleri Uzman Yardımcılığından Diyanet İşleri Uzmanlığına geçmek için aşağıdakilerden hangisi zorunlu değildir? Değildir diyor. Yeterlilik sınavından başarılı olmak, hocam olmazsa zaten olmaz bu iş. En az 3 yıl çalışmak, evet. Doktora yapmak bir dursun, hazırladı tezde başarılı olmak zaten 3 şartı vardı uzmanlığa geçmek için. Yeterlilik sınavını geçmek, en az 3 yıl çalışmak, hazırladığı tezde başarılı olmak. Doktora bu süreçte değil hocam. Ve bu yeterlilik sınavında da 2 kez başarısız olursa bir daha giremiyor ve uygun derece ve kadrosuna uygun bir yere hocamız görevlendiriliyordu.
Yardımcılık yani yardımcılığını, Diyanet İşleri uzman yardımcılığını kaybetmiş oluyor. Diyanet müfettişi ve uzmanı olabilmek için adayların aşağıdakileri özelliklerden hangisine kesinlikle sahip olması gerekmemektedir? Hocam gerekmemektedir diyor, dikkat edelim. Yüksek öğrenim mezunu olacak mı? Olacak tabii ki. Belirli bir meslek kıdeme sahip olacak mı? Bir dursun. Diyanet Akademisi mezunu olacak. Bir dursun hocam, yani ne akademisi. Başkanlıkta yapılacak sınavda başarılı olmak. Evet. Hocam belirli bir mesleki kıdeme de sahip olacak. Ancak Diyanet Akademisi mezunu olmak şart değildir hocam. Yani bunun kesinlikle sahip olması gerekmemektedir. Şıkkı olarak karşımıza Ceyhan geliyor. 11. soru aşağıdaki görevlerden hangisi doğrudan vaizin görevi kapsamındadır? Cami temizliği mi? Hayır hocam. Camideki teknik sistemleri kontrol etmek mi? Hayır hocam. Toplumu dini konularda bilgilendirmek mi? Evet. Esas görevi budur hocam. Yine de eksikliklerimiz var maalesef. Ama şu an yeri değil yani. 13. soru. Kur'an kursu öğreticileri görevlerini yerine getirirken aşağıdakilerden hangisini temel almazlar? Kur'an kursu öğreticileri görevlerini yerine getirirken aşağıdakilerden hangisini temel almazlar? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müfredatını mı? Alması olur mu zaten? İlgili öğretim programlarını alır. İlçe müftüsünün bireysel kanaatini, bu bir dursun ne alaka? Öğrencilerin seviyesini gözetmeyi. Evet, öğrencilerin seviyesine göre, ilgili programa göre ve müfredata bağlı kalarak ne yapar? Kur'an kursu öğreticileri görevlerini yerine getirir kıymetli hocam. 14. soru, vaizlerin görev alanı aşağıdakilerden hangisini kapsamaz diyor. Olumsuz temelli bir soru. Vaaz ve irşat faaliyetlerini kapsamaz mı? Kapsar hocam. Dini rehberlik hizmetlerini kapsamaz mı? Kapsar hocam. Cami görevlerinin tayinleri alakası yok hocam. Dini konularda halkı bilgilendirme temel görevlerinden bir tanesidir. Kapsar hocam. 15. soru aşağıdakilerden hangisi İmam Hatiplerin görev tanımı içinde yer almaz? İmam Hatiplerin görev tanımı içerisinde yer almaz. Cemaate namaz kıldırmak var. Kur'an öğretimi yapmak var. Camiyi yönetmek var. Denetim raporlarını hazırlamak değil hocam, bu müfettişin işi. Evet, sorularımız bitmiş hocam. Cevap anahtarı da bu şekilde. Yanlışımız olduysa affola. Okurken olsun, çalışırken, çabalarken olsun, bu slaytları düzenlerken olsun illaki bir emek sarf ediliyor kıymetli hocam. Siz de beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin ki destek olun ki bu desteğinizle daha çok arkadaşa ulaşabilelim kıymetli hocam. Sizlere hayırlı çalışmalar diliyorum. Umduklarınıza nail olmanız dileğiyle. Hayırlı günler.